Veremedleri.
Ergün Diler, Ankara satrancı. Bir görüşme nedeniyle İtalya'ya geldim. Çok önceden yapılan bir plan değildi ama hızlı gelişti. Kendimi Venedik'te buldum. Görüşmelerim vardı. Trafik sıkışık sayılırdı. Ama yazı da yazmam gerekiyordu. Otele girişimle birlikte bilgisayarımı çıkardım ve bir köşeye çekildim. Koşuştururken aklımda Vatikan'da yapılan son toplantı vardı. Herkes oradaydı. Hep birlikte üç gün geçirdiler. Peki o toplantının, Papa'nın, Vatikan'ın Türkiye ile ne ilgisi vardı? Vardı. Açalım biraz ki Türkiye'nin nasıl bir önem kazandığı iyice anlaşılsın. Genel kanıdır. Dünyayı bankalar, bankaları da aileler yönetir. Karşı çıkanlar olsa da bu geniş bir kitle tarafından kabul edilir. Bankalar ve dünya yan yana geldiği zaman peki komuta kimde diye sorduğunuzda aklı başında herkes Rothschild'ler cevabını verir. Aslında ortak cevaptır. Bir ülkeyi yönetmek istiyorsanız onu borçlandırmanız çok önemlidir. Bu metot beş yüz yıldır çok etkindir ve hiç yanılmadı, yanıltmadı. Osmanlı da Kırım Harbi nedeniyle borç almaya başladı ve yakayı kaptırdı. Toparlanamadı ve yıkıldı. Türkiye'ye geleceğiz ama İtalya'ya bir bakalım. İtalya, beş yıl önce bir nokta sekiz trilyon dolar borcu vardı. Bugün borcu iki nokta dokuz trilyon dolara ulaştı. Bu borcun iki trilyon doları bankalara. İtalya'nın her yirmi dört saatte borcu bir milyon eurodan fazla artıyor. Buna karşı alabileceği tedbirler de her geçen yıl azalmakta. Çanlar Avrupa ve İtalya için çalmakta. Dünyanın en güçlü on bankası İtalya'ya kelepçeyi takmış durumda. Bu bankaları kontrol eden kim? Elbette Rothschild ailesi. Kısa bir süre önce Papa Francis, Vatikan'da Avrupa Birliği ülkelerini topladı. Bu tarihin en özel toplantılarından biriydi. Bizde bazen bu toplantılarla ilgilenen olmaz. Batı'da da fazla yok. Konu yazılıp çizilenlerin tamamen dışındaydı. Ucu bize de dokunuyordu. Papa'nın önderliğinde toplanan Avrupa liderleri aileyi konuştu. Konu tamamen Rothschild ailesinin Katolik ülkeler üzerindeki baskısına karşı atılacak adımlardı. Vatikan'ın da sınırları içinde bulunduğu İtalya'nın batmak üzere olduğunu Papa Francis de söyledi. Herkes bu gerçeği gördü. Geç de olsa. Ailenin baskısı sonuç verir ve İtalya batarsa domino etkisi yapacaktır. İtalya'nın iflas bayrağını çekmesi halinde diğer Katolik ülkeler İspanya, Portekiz, Macaristan da ayakta kalamayacaktır. Macar lider ne diyordu? Göçün arkasında Soros var.
O nedenle İtalya mutlaka kurtarılmalı. Aksi takdirde Vatikan'ın bile batma tehlikesi var. Şaka gibi ama var. Bunu da en iyi Papa biliyor. Ortada top yok, tüfek yok, füze yok, can kaybı yok ama Katolik dünyası beş yüz yıl sonra tarihinin en zor günlerini yaşıyor. Avrupa Birliği'nin dağılmaması için ne gerekiyorsa yapılacak. Ortak bir merkezde bulunmanın Avrupa Birliği için tek çare olduğunu artık bilmeyen A B üyesi ülke lideri yok. Ancak ülkelerin borç krizi yönetim şekillerinin de Rothschild ailesi tarafından belirlenmesine neden oluyor. Sıkıntı bu. Oyunu kuran akıl da bunu bilerek yürüyor. Rothschild ailesinin en önemli savaşı Katolik dünyasıyla. Katolik dünyasının borç nedeniyle sessizliğe ittiği anda ailenin Avrupa'da atamayacağı hiçbir adım yok. Brexit sonrası İtalyan bankalarındaki beş yüz milyar dolarlık batık para ülkenin sırtına saplanan bir hançer gibi. Kimse çare bulamadı. İtalyan devletinin olan bankalarda iki bin on yedi, en geç iki bin on sekiz sonunda Rothschild ailesinin olacak. Bu da çok kişinin bildiği bir sır. Banka hisseleri iki yıl içinde yüzde seksen beş değer kaybetti. Aile bu operasyonla İtalyan bankacılığının yüzde yüzüne sahip oldu. Parayla geliyorlar. Tek kurşun atmadan alınması gerekenleri alıyorlardı. Ancak küçük de olsa bir ayrıntı vardı. Rothschild ailesinin ele geçirmekte en çok zorlandığı ülke İtalya oldu. Geçmiş yüzyılda İtalya'dan atılacaklardı. Kapının eşiğine kadar itildiler. Ancak aile yeni planlarla İtalya'nın her hücresine nüfuz etti. Ülkenin en önemli futbol takımları Inter, Çinli Suning grubuna, Milan ise yine Çinli Rossoneri Sport Investment'a satıldı. Bu iki şirketin sahibi de Rothschild ailesiydi. Juventus'un sahibi Agnelli ailesi ise Rothschild'in İtalya'daki eli, gözü ve beyniydi. A B üyesi ülkeler içinde göçmenlerle en çok uğraşan ülkelere dikkat edin. İtalya, İspanya, Macaristan hemen farkını hissettirir. Hepsinin ortak özelliği Katolik olmaları. Özellikle İtalya, on farklı ülkenin göçmenleriyle büyük bir savaş halinde. Türkiye eğer Suriyeli göçmenlere izin verirse bu büyük bir anlaşmanın son adımı olacak. O andan itibaren Katolik ülkelerin Avrupa Birliği'nde kalma şansı yok. Türkiye elindeki değerin farkında ve güçlü anlaşmalar için bunun daha da değerlenmesini bekliyor. Üç yıl önce Suriyeli göçmenlerin Avrupa'ya yaydığı korku yüzde yirmi idi. Bugün bu korku yüzde yetmişe ulaştı. Zaten bunu bizim kadar Avrupa'da biliyor. İçlerine almadıkları Türkiye'nin sonlarını getirebileceğini gören olmuş mudur?
Tahmin eden çıkmış mıdır bilemem ama sanmıyorum. Türk işçilerin ağızlarındaki dişlere bakıp kabul edenler şimdi yaptığımız işlere bakıp sersemliyor. İşin içinden çıkamıyor. Son pişmanlık fayda vermiyor tabii. Bize dost olmadılar. Ellerinden gelen kumpası da yaptılar. Bir de yıkılmadan önce vize muafiyetinden söz ettiler. Sanki Avrupa'nın yaşayacağına inanıyorlarmış gibi. İçeride de çok kişi Suriyelilere itiraz etti. Ne işi var bunların burada diyerek tepkilerini gösterdiler. Ama bölgedeki çok kişiye Türk kimliği verileceğini ilk ben yazdım. Kaç yıl oldu hatırlamıyorum bile. Şimdi gelinen noktada Avrupa'nın kabusu bizim misafirlerimiz. Eğer Ankara gibi satranç oynamayı biliyorsanız rakibiniz zordadır ya da zora düşecektir. Türkiye yapacağı büyük hamleleri saklasa bile bize yıllardır ayar vermeye çalışan Avrupa titriyor. Daha bunlar onların iyi günü. Tarih yazılırken Türklerin A B'ye alınmayışı anlatılacak ve almadıklarımız bir hamlede bizi yıktı denilecek. Büyük olmak için büyük oynamak ve büyük düşünmek şart. Bu yapılıyor şimdi. Derin Devlet Türkiye nokta com.